Hepinize selam kaplanlarım. Bugün sizlerle birlikte kaplanlarım. Eve yeni eşyalar aldım ve eşyalarımı yerleştiriyorum. Videosu çekiyorum. Hazırsak başlayalım. Oy. Ay geldim sonunda eve ya acın. Neyse şu eşyaları da artık bir yerleştireyim de. Kızıma yeni bu arada çok güzel tablet kalemi de aldım. Bunları hep kızımın odasına yerleştireceğim. Ve hemen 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 yukarı bir çıkayım da eşya yapayım. Hemen yukarı bir çıkayım da kızıma yeni tablet kalemi aldım ama odasını sessiz bırakacağım. Geldim sonunda. İşte kızım uyuyor. Geçelim. Neyse kıza da bir bakayım. Şu tableti de var. Tablet kalemi aldım işte. Yarın sabahki Oyuncakları da koyayım. Koyayım oyuncakları da. Gel oyuncakları da koyayım. Yetmeyen oyuncakları da şuraya. Yetmeyen.
Zeynep hadi.
Şuraya koyayım yeteyim. Oyuncakları da etmeyen oyuncakları da şuraya koyayım da. Arkasında da yeni bir tişört almıştım. Onu da bir koyayım da. Onu da bir koyayım.
Kızlar hadi anneciğim.
Arkadaşlar burada arkadan ses geliyorsa ben özür dilerim. Arkadaşlar. Neyse. Tamam. Ay ben şimdi şu ezik kıza bir baksam acaba. Kesin uyuyordur ya. Neyse. Hemen. Bunlar niye var? Aa, bir de kendi odama eşya almıştım. Kızıma oyuncak almıştım da. Aa, ne sesli olayım da. Şunu alayım. Ay dünya küresinde. Kızımızı da yavaşça bırakayım da. Neyse hemen da bıraktım. Hemen şunları kendi odama bir götüreyim. Aa, bu çok güzel bir suymuş.
Neyse çok güzelmiş. Bari aşağıya götüreyim. Bari bunları da hemen aşağıya götüreyim. Bunları da bari aşağıya götüreyim de. Bunu da bir çöpe atayım. Attım bunu da çöpe. Şuraya bir bakayım. Aa, Efe kız hala uyuyor. Neyse hemen. Çık kapıyı da kilitledim. Hemen şunları da artık bir şey yapayım da. Bunları da kendi odama bir bırakayım da. Sonra tekrar buraya gelir kızıma şeylerini bırakırım, valizlerini. Kendi odama da eşyalarımı yerleştireyim de. Geldim sonunda. Neyse şunları da koyayım. Bunlar hemen banyoya koyulacak. Kamera burada, telefon burada. Kıyafetlerim burada. Neyse bunları bari mutfağa koyayım da. Bunları da koyayım. Neyse. Kıyafetler dışına çıksın, bir şey olmaz. Neyse bunları hemen bir odaya... Ay yok ya, bu ya da yok. Ya bu da kalsın bunları ya. Bunları hemen eşyaya. Ha, burada eşyalar vardı.
Anne.
Neyse dur.
Anne biliyor musun kırtasiyede bir tane kalem var hem de
Neyse hemen bunu koyayım da.
görünmez kalem.
Hemen bunu da bir koyayım da.
Anne, görünmez kalemi biliyorsun değil mi?
Şşt. Neyse hemen. Neyse hemen. Ay mutfakta ikinci katta hemen.
Anne.
Hemen mutfağa da şey yapayım da.
Görünmez kalem biliyorsun değil mi?
Mutfağa eşyalar bari koyayım.
Onu alır mısın? Canım çok istiyor, bir tane arkadaşım da varmış.
Neyse içecekler nereydi? İçecekleri ben nereye koyacaktım ya? Neyse ya şuraya koyayım herhalde. Buraya koyarsam bir sakınca olmaz herhalde. Neyse daha kızım uyuyordur. Şunu hemen aşağı bir bırakayım da. Aşağı bırakayım hemen.
Neyse hemen şuraya da böyle koyayım da. Neyse hemen ne yapsam? Şunu nereye koysam ya? Burada da çok yer kaplar ya. Bu sefer bunu buraya koyayım. Bir de şunları şöyle koyayım. Daha güzel oldu. Salon. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yarın da hastane turunu çekeceğim. Hazırsak görüşürüz ve bay bay.